Kaderinizin size sunduğu mucizelere kucak açın. Melekler sizi sevgiyle yönlendiriyor ve her adımda size destek oluyorlar. İnancınızı gerçekten hissettiğinizde hayatınızdaki tüm belirsizliklerin yerini güven duygusu alır. Melekler her zaman yanınızda olduklarını ve sizi en doğru yola yönlendirdiklerini hatırlatıyorlar. Bazen hayat istediğiniz gibi ilerlemiyor gibi görünebilir. Ancak her şeyin bir sebebi olduğunu bilin. Şu an belki bazı sorularınızın cevaplarını bilmiyor olabilirsiniz. Ancak melekler size zamanla her şeyi gösterecekler. İnanç bu sürecin en önemli anahtarıdır. Eğer kalbinizle inanırsanız, meleklerin sizin için hazırladığı yolu daha net bir şekilde görebilirsiniz. Her an bir şeyler öğreniyorsunuz. Her deneyim size bir mesaj veriyor. Bazen beklediğiniz cevaplar gecikebilir. Ancak bu onların gelmeyeceği anlamına gelmez. Melekler sizin için en doğru zamanda en doğru fırsatları sunacaklar. Şu an sadece kendinizi bu sürece bırakın ve inancınızı güçlendirin. Evren sizin en büyük destekçinizdir. Meleklerin ışığı yolunuzu aydınlatırken sizi her an sarıp sarmalar. Onların rehberliğiyle hayatınızdaki her adımı güvenle atabilirsiniz. Şimdi bir an için geçmişe dönüp düşünün. Daha önce hayatınızda sizi zorlayan ancak zamanla anlam kazanan olaylar yaşadınız mı? İlk başta olumsuz gibi görünen bazı şeylerin aslında sizin için en iyisi olduğunu fark ettiniz mi? İşte bu, ilahi düzenin nasıl işlediğinin bir kanıtıdır. Melekler her zaman sizin iyiliğiniz için çalışıyorlar ve her şeyi en doğru zamanda yerine getiriyorlar.